Çocuklar bu derste de e, kenar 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 benzerliği ile ilgili sorularımız olacak. İlk örneğimiz A B C bir üçgen. B E on santim, A B dokuz santim, D C dört santim ve D E de üç santim olmak üzere. A D ve E C birbirine eşit iki santim. C D açısının ölçüsü de otuz beş derece olduğuna göre A B C açısı, A B C açısı şuradaki alfa kaç derecedir bulmamız isteniyor. Hemen bir ekran görüntümüzü alalım. Şimdi kenar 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 benzerliği. İki üçgenin karşılıklı bütün kenarları orantılı ise bu iki üçgen benzerdir diyeceğiz. Bakın şimdi çocuklar. A B C üçgeni ve D E F üçgeninde A kenarının D'ye olan oranı A bölü D, B'nin E'ye oranı ve C'nin de F'ye oranı birbirine eşitse o zaman bu iki üçgen benzer üçgendir. Benzer üçgenlerin de dolayısıyla karşılıklı açıları da birbirine eşit olmak zorundadır. Bunu söyleyebiliriz. Yani üç kenarı karşılıklı oranlar birbirine eşitse o zaman bu kenarların karşısında bulunan açılar da karşılıklı olarak birbirlerine eşit olmak zorundadır. Ekran görüntümüzü alıyoruz. Şimdi çözümümüzde A B C üçgeni ile D E C üçgenlerinin kenar uzunluklarını küçükten büyüğe sıralayıp oranlarının eşit olup olmadıklarına bakalım. Şimdi altı, dokuz, on iki, öbürü de iki, üç, dört. Şimdi sırasıyla altının ikiye oranı, dokuzun üçe oranına, on ikinin de dörde oranı. altı bölü iki, üç, dokuz bölü üç, üç, on iki bölü dört, üç. Hepsi üçe eşit. Dolayısıyla A B C üçgeni E D C üçgenine benzerdir. Yani D açısının ölçüsü aynı zamanda B açısının ölçüsüne eşittir. Peki orada D açısının ölçüsü otuz beş derece olduğuna göre B açısının ölçüsü yani alfa da otuz beş derece olmak zorundadır. Evet, ekran görüntüsünü alın çocuklar. Diğer sorumuza bakalım. Şekilde A B C ve E D F birer üçgen verilmiş. A B C açısı altmış derece olduğuna göre D E F açısı alfa kaç derecedir? D E F. Şuradaki alfa kaç derecedir? Yine açılı, e, kenarlarımızı A B C ve D E F üçgenimizin kenarlarını küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Şimdi beş var, yedi var, sekiz var. Diğerine bakalım. on beş var, yirmi bir var, yirmi dört var.
Şimdi dikkat. beşin on beşe oranı, yedinin yirmi bire oranı, sekizin de yirmi dörde oranı. Bunlar birbirine eşittir. Dikkat edecek olursanız hepsini sadeleştirdiğim zaman bir bölü üç çıkar. Hepsini sadeleştirin. Sonuç bir bölü üçe eşittir. Bu ne anlama geliyor? Bu iki üçgen nedir? Benzerdir. Yani A B C üçgeni, tabii karşılıklı açılara dikkat ederek söyleyeceğiz bunu. D E F üçgenine benzerdir. Bu ne anlama gelecek? A B C açısının ölçüsü, A B C açısının ölçüsü aynı zamanda D E F açısının da ölçüsüne eşit olacaktır. D E F açısının ölçüsü alfaydı. A B C açısının ölçüsü altmış dereceydi. Demek ki bizden istenen alfa altmış derece olarak bulunacak. Ekran görüntümüzü alalım. İkinci sorumuzda A B C bir üçgen. B E on beş santim, A B on iki santim, D C altı santim, D E dört santim. E C ve A D birbirine eşit üç santim. E D C açısının ölçüsü elli derece olduğuna göre A B C alfa kaç derecedir? Az önce yaptığımız örneğe çok benzer bir soru. Şimdi A B C üçgenimizin kenar uzunluklarını şöyle bir hesaplayalım. Şurası dokuz olacak. Şurası on sekiz olacak. Yani A B C üçgenimizin kenarları küçükten büyüğe dokuz, on iki, on sekizdir. Peki içte kalan üçgenimize bakalım. Buradaki içte kalan D E C üçgenimizin de kenarlarını küçükten büyüğe sıralayalım. üç, dört ve altıdır. Peki bu üçgenimizin şimdi karşılıklı kenarlarını oranlarsak dokuzun üçe oranı, on ikinin dörde oranı, on sekizin altıya oranı hepsi birbirine eşit ve sonuçta bunlar üçe eşittir. Bu ne anlama gelecek? O zaman her bir, bakın dokuzun karşısındaki kenar burada B, üçün karşısındaki kenar burada D. Şimdi ona göre yazacağım. on ikinin karşısındaki kenar burada C, dördün karşısındaki kenar burada, e, kenar demeyeyim de köşe, pardon yanlış söyledim. Köşe burada yine C. on sekizin karşısındaki köşe A, altının karşısındaki köşe de E. Bakın şimdi sırasıyla B C A üçgeni benzerdir D C E üçgenine. O zaman buradaki karşılıklı köşelerde bulunan açıların da ölçüleri birbirine eşittir. Yani ne anlama geliyor şimdi? D açısının ölçüsü ile B açısının da ölçüsü birbirine eşittir. E benden zaten A B C açısının ölçüsünü istiyor. Yani B açısının ölçüsünü istiyor. Bu alfa. D açısının ölçüsü de E D C açısının ölçüsü demek. O da elli derece. O zaman bizden istenen alfa, A B C açısı elli derecelik ölçüye sahip olacak. Ekran görüntümüzü alalım. Üçüncü sorumuz A B C D bir dörtgen. B C sekiz santim, A B on iki santim, A D dört santim, A C altı santim, D C üç santim. Ve A C D açısının ölçüsü seksen derece olduğuna göre bizden B A C eşit alfa kaç derecedir? Alfanın değerini istiyor. Şimdi yine A B C üçgeni ve A C D üçgeni karşılıklı, küçükten büyüğe kenarlarımızı yazalım. A B C için söylüyorum bakın ilk önce sağ taraf, e, sol taraftaki üçgen için altı, sekiz, on iki. Peki bu taraftaki A D C üçgenine bakalım. A D C üçgeninde küçükten büyüğe üç, dört, altı. üç, dört, altı. Şimdi karşılıklı kenarları oranlayalım. altının üçe oranı, sekizin dörde oranı, on ikinin altıya oranı. Hepsini böldüğümüz zaman sonuç iki çıkıyor. Demek ki hepsi birbirine eşit. O zaman burada sol tarafta bulunan A B C üçgeninde şimdi altı kenarın karşısında B var. sekizin karşısında A var. on ikinin karşısında C var. Burada da üçün karşısında A var. dördün karşısında C var. altının karşısında da D var. Yani B A C üçgeni benzerdir A C D üçgenine. Burada C açısının ölçüsü e, bakın ne olacaktır? seksen dereceymiş. A C D. A C D. dördün karşısındaki. Peki sekizin karşısındaki A aynı zamanda öyle değil mi çocuklar? Yani burada da ona karşılık gelecek olan açı. dördün karşısındaki seksen, sekizin karşısındaki alfa. Demek ki bizden istenen alfa seksen derece olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Gelelim diğer örneğimize. Ee, şimdi benzerlikte karma sorulara geldik.
Değişik yine benzerlikle ilgili e, şu ana kadar öğrendiğimiz soru tipleriyle ilgili örnekler yapacağız burada. A B C bir üçgen. D F ile B C birbirlerine paralel. E F'nin üç katı D E'nin iki katına eşit. A E on sekiz santim, K C de dört santim. Buna göre yukarıda verilenlere göre E K yani X kaç santimetredir? Bizden bulmamız isteniyor. Evet, ekran görüntümüzü alalım öncelikle. Şekilde iki D E üç E F'ye eşitse E F iki K, D E de üç K olarak yazılabilir. Yani D E'nin E F'ye oranı üçün ikiye oranı. üçün ikiye oranı. E F K. Bakın şuradaki E F K üçgeni. C B K. C B K alttaki üçgen. Kelebek benzerliğini kullanacağız. Ne yapabiliriz şimdi? X'in dörde oranı iki K'nın Y'ye oranına diyebiliriz. Ee, buradan ikiyi aşağıya çarpım olarak geçirdi. Ee, ne oldu şimdi bakalım buradan? X bölü sekiz eşittir K bölü Y. K bölü Y X bölü sekize eşit. Bu birinci orantımız. Bir de temel benzerlik teoremi, paralellik vardı çünkü. A D E'nin A B C'ye göre temel benzerlikten. üç K'nın neye eşiti? yirmi iki artı X'e eşiti. Ee, pardon. üç K'nın Y'ye eşiti. Yanlış söylemeyelim. on sekizin yirmi iki artı X'e, yani tamamı on sekiz ile dördün toplamı yirmi iki, yirmi iki artı X'e eşiti. Bakın bunun buna, bunun buna oranı eşittir. Yine burada K bölü Y'yi üçü öbür tarafa aldık. Daha doğrusu üç ile on sekizi sadeleştirdik. altı kaldı. K'nın Y'ye oranı altının yirmi iki artı X'e oranına. Her ikisi de K bölü Y olduğu için o zaman sağ taraflarda birbirine eşittir. Sağ tarafa dikkat edecek olursanız her ikisinde de x'ler var değişken olarak. O halde burada e, içler dışlar çarpımı yapacak olursak orantımızın sonucunda aslında burada bir ikinci dereceden bir denklem çıktı. X kare artı yirmi iki x eksi kırk sekiz eşittir sıfır. Buradan x değerimiz iki santimetre olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Gelelim diğer soruya. A B C bir üçgen. D F ile B C birbirlerine paralel. D E ve E F birbirine eşit. K C dört, E K iki santim. Buna göre A E uzunluğu X kaç santimdir? Bizden isteniyor. Şimdi neleri kullanabiliriz? Bakın bir kelebek benzerliğimiz var. Bu kelebek benzerliğini bakın ben şöyle kırmızı ile göstereceğim. Şöyle, şu, Şu, şu. Paralellikten de dolayı bunları söyleyebiliyorum. ikinin dörde oranı. Şimdi E F ve A E. Şuraya A diyecek olursam bakın ikinin dörde oranı olduğu için burası da iki A olmalıdır. Çünkü ikinin dörde oranı A'nın iki A'ya oranı olacaktır. Bunu söyleyebiliyoruz. Peki bir de temel benzerlik teoremimiz. O da şu dıştaki üçgenlerden faydalanacağım. Hadi onu da biraz daha açık bir renkle yapalım. E, pardon. Çizgimizi seçelim ki düzgün çıksın. Şunu alıyorum. Bakın şu dıştaki şeklimiz şu. Bir de içteki şeklimiz var. Buradan neleri seçiyorduk? Şimdi şu A ise bu da A. Bu arada onu söyleyebilirim. A'nın iki A'ya oranı. A bölü iki A eşittir. Dikkat. X'in X artı altıya oranına. Evet, X'in toplam X artı altıya oranı. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi burada içler dışlar yapacağız. Şu A iki A sadeleşti. bire iki kaldı. O zaman iki x eşittir x artı altıdır içler dışlardan. X'i öbür tarafa atarsanız x eşittir altı çıkar. Bakın bizden istenen x değeri altı santim olarak bulundu. Çok rahat çıktı sonuç. Ekran görüntümüzü alalım. İkinci sorumuzda A B C bir üçgen, A B ve D E birbirine paralel. A F iki F K ve iki K C'ye eşit. K D de üç santim olduğuna göre E K uzunluğu X kaçtır diyor. Ben burada F K'yı A, K C'yi de A alabilirim. F K'ya A desem, K C'ye A desem, A F de bunların iki katı olacak ki burası da iki A olacak. Bunları söyleyebiliriz. Şimdi kelebek benzerliğimiz, şimdi çok dikkatli bakın çocuklar. Kelebek benzerliğimiz şurada oluşacak. Şekli görün. Bakın dikkatli baktıysanız burada bir kelebek benzerliği oluşuyor. A'nın iki A'ya oranı A bölü iki A eşittir. Buradan X'in neye oranı olacaktır? Bakın X'in A B'ye oranı. Buradan A B'yi ne buluruz çocuklar? Şu A'lar sadeleşirse bire iki kalıyor. A B uzunluğumuz iki X çıkıyor. Ha, demek ki burası iki X'miş. Şimdi bunu söyleyebilirim. Peki şimdi başka ne yapabilirim? Bu sefer temel benzerlik. Tepe noktamızı C alacağız. Dikkat. C alacağım tepe noktamızı. Şimdi şuradan büyük üçgenimi bunu seçiyorum.
Bakın bu büyük üçgenim. Paralellik buradaydı. Bu da küçük üçgenim. Şimdi dikkat. A'nın komple hepsine oranına bakıyoruz şimdi. Toplam dört A'ya oranı. A'nın dört A'ya oranı. A bölü dört A eşittir. Şimdi geldik buraya. üçün iki x'e oranına. üç bölü iki x. Şurada A ile dört A sadeleşti. bire dört kaldı. İçler dışlar yaparsam iki x eşittir üç kere dörtten on iki. Yine x eşittir on iki bölü ikiden altı santim. Evet, bu soruda da yine x'i altı santim bulduk. Bir önceki soruyla aynı çıktı bunun da cevabı. Ekran görüntümüzü alalım. Üçüncü sorumuz e, bugünkü bu dersimizin son sorusu olsun. A B C'de yine bir dörtgen. A B, E F ve D C birbirlerine paralel. D C on iki santim, A B dört santim. Yukarıda verilenlere göre bizden F E uzunluğu isteniyor. Neleri kullanabiliriz? Şimdi paralelliklerimiz söz konusu. Yine burada bir kelebek var. Hemen o kelebeğe şöyle bir dönelim. Kelebek benzerliğimize. A'dan başladım şöyle B, F'den geçti. Şuraya dikkat. Bakın şurada oluşan şekilde kelebeğimizi şöyle kullanacağız. dördün on ikiye oranı. Yani dördün on ikiye oranı. Şurada A F'nin F C'ye oranı olacak. dört bölü on iki eşittir A F bölü F C. Buradan dört ile on iki sadeleşir, bire üç olur. Bu ne anlama geliyor? A F hatta üç A F eşittir. üç A F eşittir F C oluyor. Ha, A F'nin F C'ye oranı neymiş? bir bölü üç. Demek ki buraya K diyecek olursam burası üç K oldu. Evet, şimdi artık bu sefer e, temel benzerliğe döneceğim. Yine rengi değiştiriyorum. C tepe noktamız. Şimdi üçgenimiz şöyle alıyorum. Bakın bu var, bir de bu var. Şimdi buradan dikkat. Şurası üç K'ydı. üç K'nın tamamına bakıyoruz şimdi. Burada da bir K oldu. dört K'ya oranı. Değil mi? üç K, K daha dört K tamamı. Daha sonra X'in dörde oranına. X bölü dört. Şimdi şurada üçe dörtlük bir oran var. İçler dışlar çarpımı yapınca dört x eşittir üç kere dörtten on iki. Buradan x eşittir on iki bölü dörtten üç santim. Demek ki bizden istenen F E uzunluğu da üç santim olarak bulundu.
Evet, ekran görüntümüzü alalım. Şimdi benzerlikle ilgili sorularımız bundan sonraki dersimizde yine devam edecek çocuklar.